Sevgili izleyiciler, manşetlere daha fazla bakacağız elbette. Başka ayrıntılara da bakacağız, sizlere ileteceğimizi söyleyelim. Ama dedik ki bugün Cuma, evet bugünün de gündemi yoğun. Dünden bugüne yansıyan gelişmeler de var. Onlarla başlayalım. Biz tekrar haberlerimizi iletmiş olalım sizlere. Öncelikle Osmaniye'ye gideceğiz. Dediğimiz gibi Orta Doğu Gazetesi'nde sürmanşette okudum ya sizlere. İşte Devlet Bahçeli, MHP lideri Osmaniye'de hemşehrilerine seslendi. Önemli mesajlar verdi. Burada bitmeyecek, aynı zamanda Hatay'a ve Tarsus'a da gidecek ve pazar gününe kadar da devam edecek Bahçeli'nin temasları. WikiLeaks'taki bilgiler aynı zamanda dünyayı da sarstı, Türkiye'yi sarstığı kadar o ülkelerden, sarsılan ülkelerden biri de Rusya'ydı. Rusya Başbakanı Vladimir Putin CNN International'a konuştu. Bu konuyla ilgili değerlendirmelerini iletti. Kendisine takılan lakapların ve diğer liderlere lakaplar takılmasına diplomatlar tarafından çok küstahça olduğunu belirtti ve bir ayrıntı daha verelim. Bu WikiLeaks'le ilgili değil aslına bakarsak. Putin'in sözü biraz böyle Batı'ya füze tehdidi yapar gibi sözler sarf etti. Batı dünyası eğer bizi füze savunma sisteminin içine katmazsa o zaman biz de kendi füzelerimizi harekete geçiririz dedi. Bu arada pazar gününden bu yana yeni bilgileri sızdıran WikiLeaks internet sitesi Amerikan dış politikası konusunda da önemli ipuçları veriyor dünyaya ve bu politikanın diplomatlar arasında nasıl işlediğine dair de ayrıntıları ortaya çıkarmış oluyor diyebiliriz. Pazar gününden bu yana dünyayı sarsan belgeler dedik. İşte bu belgeler sadece dünyayı değil, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nı da zor durumda bıraktı. Bu nedenle özellikle Beyaz Saray'da had safhada önlemler alınmış durumda, güvenlik tedbirleri alınmış durumda ve Beyaz Saray bir de WikiLeaks için sızmaları engellemek için bir komisyon da kurdu. Dünya liderleriyle ilgili belgelerde neler var, onunla ilgili bir ayrıntıyı daha iletmiş olalım sizlere. Sayın seyirciler, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğine en çok karşı çıkan isimlerden biri kimdir? Hatta en fazla buna karşı çıkan kimdir desek herhalde hepiniz bu cevabı verirsiniz. Fransa Cumhurbaşkanı Sarkozy. Evet, Sarkozy'nin Türkiye'ye ne kadar karşı olduğu da bu belgelerde bir kez daha netleşti. WikiLeaks'e servis sağlayıcılardan biri de Amerika Birleşik Devletleri'nin baskısına dayanamadı sayın seyirciler. Amazon artık siteye hosting servisi vermeyeceğini açıkladı. Onu söyleyelim. Acaba Julian Assange'a zor günler mi geliyor, zor günler mi onu bekliyor derken kendisine bir destek geldi. Bu desteğin gelmesi çok normal, zira bu destek annesi Christine Assange'dandı. WikiLeaks'ten son gelişmeler bunlardı sayın seyirciler. Diğer haberlerle devam edelim biz o halde gündemdeki gelişmelere. Sayın seyirciler, bugün önemli bir gün dedik. Programa başladığımız zaman da bu durumu almıştık hatırlayacağınız gibi. 3 generalin açığa alınması konusu çokça konuşulmuştu. Cumhuriyet tarihinde bir ilkti. İki bakan 3 generali açığa aldı, görevinden ayrıldı tabii ki bu 3 general ve tabii üniformalarına da bir süreliğine olsun belki de veda etmek durumunda kaldılar. Peki ne olacak? 3 general Askeri Yüksek İdare Mahkemesi'ne itiraz başvurusunda bulundu. İşte o başvurunun bugün görüşüleceği ve karara bağlanacağı şeklinde ifadeler var. Aynı zamanda Eğer yürütmeyi durdurma kararı çıkarsa mahkemeden, işte bu durumda da hükümetin resen bu üç generalle ilgili emeklilik sürecini başlatacağı belirtiliyor. Dünden bugüne yansıyan ve bugün de konuşulması muhtemel olan ayrıntılar böyleydi sayın seyirciler. Gelişmeleri iletmeye devam edeceğiz. Ancak şimdi bir ara vermenin zamanı geliyor. Saat başında karşınızda olacağız ve daha ayrıntısıyla birlikte gazete okuyacağız.